Güzel tavşan, dışarı çıkmak ister misin? Hadi gel kızım, birazcık dışarıda oyun oynayalım. Tavşancık, minik tavşan. Ay bak nasıl çıktı, gördün mü? Canı oyun oynamak istemiş. Koş sen de onunla beraber oyna anneciğim. Tavşanımızı çıkardık yine biz çocuklar, bakın. Oynamaya başladı bile. Fatih Selim abisiyle oynamayı çok seviyor çünkü. <laughs> Bak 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 bak. Kaydırağına mı binmek istiyor yoksa Fatih Selim tavşan? Ha? Kaydırağa binmek istiyor olabilir mi? Minnoşum benim. Neredesin? Buldum seni, buldum seni. Tavşan. <laughs> Bak oyuncu tavşan. Sen onu seviyor musun? Gel gel, gitme güzel kızım, gel. Bak kaçıyor gene. O tarafa gidersen bak. Orada köpekler var senin. Tavşancık. Bu tarafa, bu tarafa gel kızım. Oraya gitme hadi. Bu tarafa gidersen senin için daha iyi olur. Bak gidiyor, evet, yaşasın. Koş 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 tavşancık. <laughs> Fatih Selim ve tavşanı, küçük tavşanı. Oyun oynuyorlar. Nereye sakla? Bak kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçtı. Sevecek misin onu anneciğim? Sev istersen birazcık. Tavşancık. Minnoş, gel bakayım seni seveceğim, gel. Yoksa motora mı binmek istiyorsun? Fatih Selim abinin motoruna binmek ister misin? Ha? Ne istiyorsun acaba? Seni gidi seni. <laughs> Hoplaya hoplaya koşuyor bak. Onu bu tarafa doğru kovala anneciğim. Öbür tarafa gitmesin. Oo, bak abisi seviyor onu, gördünüz mü? Tavşanımızı seviyoruz biz çocuklar. Fatih Selim tavşanı çok seviyor. Korkuyor senden galiba. Yok, korkmuyor, oynuyor seninle. Seninle şaka yapıyor. <laughs> Şaka oyunu yapıyor Fatih Selim abisiyle. Bak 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 bak. Gitti, gördün mü? Gitme, buraya gel tavşancık. <laughs> Yere koy annem, yere koy. Kendisi gitsin.
Bak acaba nereye kaçmayı düşünüyor bu tavşan? Nereye gideceksin sen? Hiçbir yere gidemezsin. Her yer kapalı. Burada oynayacaksın, tamam mı? Bak Fatih Selim abinin oyuncaklarını mı oynamaya geldin yoksa? Oho, abin sallanıyor salıncakta, sen de sallanmak ister misin tavşancık? Bak otları yemeye başladı Fatih Selim. Ah, oyuncaklarının üstüne çıktı. <laughs> Senin oyuncaklarınla oynuyor. Dur tamam, geliyorum bir dakika. Tavşancık sen oyna burada, tamam mı? Bizim biraz işimiz var. Fatih Selim'le biz oyun oynayacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.